Şimdi programımıza Miraç Kültür Merkezi Onursal Başkanımız Furkan Yılmaz Altunöz hocamızı konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Bahçelerinde kırmızı gül görmek isteyenler, evlerinin saksısında kırmızı gül bitirmek isteyenler, kırmızı gülleri, fidanları bahçelerine, saksılarına ekmek zorundadırlar. Bahçelerine kırmızı gül fidanları dikmeyenler, saksılarına kırmızı gül ekmeyenler, kırmızı gülü beklemeleri hayal değil midir? Ekilmeyen, dikilmeyen bir gül nasıl beklenir ki? Bununla birlikte bahçeye kırmızı gül dikmek birinci adım ve önem arz ederken ama ona bahçıvanlık yapmak daha da önemli değil midir? Nice kırmızı güller, fidanlar, bahçıvanları iyi olmadığı için heder oldu gittiler. Nice Muhammedi gül kokulu gül fidanları, bahçıvanları iyi bakamadığı için dikildiği bahçelerde soldular, saksılarında kurudular. İşte kırmızı gül gibi olan çocuklarımızın, evlatlarımızın, kızlarımızın, evlerimizin bahçesinin kırmızı gülü olabilmesi için kırmızı gül niyetine onları beslemek, onları giydirmek, onlara bakmak zorundayız. Hele hele anne babalar şayet istenilen bir bahçıvan rolünü üstlenemiyorlarsa, gözümüz gibi değerlendirdiğimiz, Uğurlarına uykularımızı, gecelerimizi verdiğimiz, yemeyip yedirdiğimiz, giymeyip giydirdiğimiz çocuklar kurumayacak mıdır? Kuruyan bir güle bu anlamda dönüşmeyecek midir? Öyleyse evlerimizin kırmızı gülleri noktasında olan çocuklar iyi bir bahçıvan, iyi bir anne, iyi bir babayı beklemektedirler. Bu çerçeve içerisinde Müslüman anne babalar, sorumlu anne babalar, iyi bir bahçıvan olan, bahçıvan rolünü üstlenen anne babalardır. Bununla birlikte çocuklarımızı emanet ettiğimiz kreşler ya da çocuk kulüpleri bir bütün olarak bir kırmızı gül bahçe bitiren, yetiren bir bahçeye dönüşmesi, bahçe olması ve bununla birlikte çocuk kulüplerinin hocalarının, evet yöneticilerinin iyi bir bahçıvan olması gerekmektedir. Nice çocuklar emin ellere, bahçıvan ellere teslim edilemediği için kreşlerde kaybolmaktalar. Çocuk kulüplerinde kaybolmaktalar. Öyleyse çocuklarımız için anneler babalar iyi bir bahçıvan olması gerektiği gibi çocukların teslim edildiği çocuk kulüpleri ya da kreşlerin de birer emanet edilen, emaneti riayet eden bahçıvanlardan oluşması gerekmektedir. Miraç Kültür Merkezi'nin parolası şudur, misyonu şudur. Büyüklerine saygı için ayağa kalkan bir nesli yetiştirmeyi hedefliyoruz. Siz anneler dokuz ay boyunca bunu gördünüz. Miraç Kültür Merkezi'nin Çocuklar Kulübü'nün temel hedefi, yalnızca hedefi budur. İyi bir kırmızı gül yetiştirmek, Muhammed'i bir gül yetiştirmek, anne babası için, büyükleri için ayağa kalkan bir çocuk yetiştirmek Miraç Kültür Merkezi'nin hedefi. Bunu hep birlikte, siz annelerle birlikte gerçekleştirmeye çalıştık. Tabii ki başarılarımız bizim için yeterli değildir. Mükemmelin üst sınırı yoktur. Daha iyi başarma noktasında hep birlikte yolculuğumuza bu anlamda devam edeceğiz. Bahçıvan dedim. Evet, kırmızı gül dedim. Çocuklarınız birer kırmızı güldür. Siz de bir bahçıvan olmak zorundasınız. Nasıl bir gül, nasıl bir bahçıvan hanımlar?
Hani kitap, Kur'an Meryem adında bir hanımdan bahseder. Meryem adında bir hanımdan. Onun annesi vardır, Hanne. Hanne'nin çocuğu olmaz. Yıllardır bir çocuk bekler. Ve bir gün Allah ona bir çocuk vereceğini işaret eder. Bunun üzerine o anne şöyle bir dilekte ve adakta bulunur. Rabbim, bana ikram edeceğin bu çocuğu mescide adayacağım, sana adayacağım, söz veriyorum der ve bir adakta bulunur. Tabii ki o erkek bir çocuk beklemektedir. Ama Allah ona bir kız çocuğu verir ve adını da Meryem koyar. Evet, Hanne'nin beklediği bir kırmızı gülü Allah ona vermiştir. Ama Meryem'e bir bahçıvan lazım. Meryemlerimizin Maria olmaması için, Eliflerimizin Elizabeth olmaması için, Eliflerimize, Meryemlerimize iyi bir bahçıvan gerekmektedir. Tıpkı Hanne'nin kızı Kur'an'ın bahsettiği Meryem gibi. Nasıl? Meryem'in bahçıvanı kimdi hanımlar? Meryem'in bahçıvanı Meryem'in eniştesi olan Zekeriya peygamber idi. Zekeriya peygamber gibi bir bahçıvanın elinde yetişen Meryem, Kur'an'a konu olmuş, tarihe konu olmuş ve İsa gibi bir çocuk dünyaya getirmiştir. Bugün yirmi birinci yüzyılın Müslümanlarının, yani hanımların, yani mümineler, evet mümineler, evet hanımlar, sizler birer Meryem dünyaya getirecek birer adaysınız. İsa'ları dünyaya getirecek birer adaysınız. Bundan maksadım tabi peygamber değil ama o ahlaki çerçevede donanmış iyi insanlar. Meryem gibi kızları dünyaya getirecek annelere ihtiyaç vardır. Böylesi annelere, bahçıvanlara ihtiyaç vardır ki evlerimiz gül koksun. Apartmanlarımız gül koksun. Sokaklarımız gül koksun. Mahallelerimiz gül koksun. Kentimiz gül koksun. Sokakta akşam vakti yürürken arkamızdan gelen bir gençten ürkmeyelim, korkmayalım. on beşinde olan kızlar evlerine ait olsunlar. Anne babalarına ait olsunlar. Gencecik gelinler eşlerine ait olsunlar. Sokağın kadını, sokağın kızı bu anlamda olmasınlar. Öyleyse, öyleyse evet, Mirac Kültür Merkezi iyi bir bahçıvan, iyi bir gül olması noktasında, iyi bir gülün yetişmesi noktasında faaliyetlerini sürdürüyor. Ama bu sorumluluk sadece Mirac Kültür Merkezi'nin değil. Öyleyse hep birlikte anneler, Gelinler, babaanneler, anneanneler, gelin hep birlikte kırmızı güller yetiştirelim. Evlerimizin saksısı kırmızı gülle dolsun. Evlerimizin bahçeleri kırmızı güllerle dolsun. O kırmızı güller yetiştirecek birer bahçıvan olalım. Hanne gibi olalım, Meryemleri yetiştirelim. Evet, Maria'ları değil, Elizabeth'leri değil, Ma- Madonna'ları değil. Evet, Allah'ın onayladığı ve adından bahsettiği çocukları, Ademleri, İdrisleri, İbrahimleri, Musa'ları yetiştirmek için ayakta olalım, canlı olalım, diri olalım. Hep birlikte bu yola, evet, sadece cebimizi değil, yüreğimizi ve başımızda koyalım. Rabbim çocuklarınızın geleceğini hayırlı kılsın, bereketli kılsın. Başta siz annelere ve akrabalara olmak üzere saygıyla ayağa kalkan çocuklar olsun inşallah. Bayrağını seven, vatanını seven, ezanını seven birer çocuklar olsun. Çocuklarınız sokakların çocuğu olmasın. Bu ülkeyi yönetecek başbakanlar olsun, başkanlar olsun, genelkurmay başkanları olsun, müftüler olsun, ahlaklı birer abide insanlara dönüşsünler. Evet, sokakta kaybedecek çocuğumuz yok bizim. Öyleyse büyükleri için ayağa kalkan bir nesil, yani Miraç Kültür Merkezi. Hepinize hoş geldiniz diyorum ve teşekkür ediyorum. Selamun Aleyküm. Allah'a emanet olun.